Mağaraya gideriz yine o mağaraya.
Olsun olsun.
Cesedini alırsın oradan.
Evet, hadi bakalım. Jeneratör. Jeneratör nasıl patlatılır? Ders 1.
Hı hı.
Of. Tam çizgide kaldı ha.
Bizim Huntress katil.
Hadi be.
Bunun totemi vardır.
Evin içindeki jeneratörü yaraladım ben ha.
Okey.
Ama patladı tabii ki. Yatıyor mu? Yatıyor mu? Yatmadı. Hadi koş, öldü adam hadi. Hayır.
Bir jendeyim ben de. Ah,
Karga terbiyesizlik yapma. Şurada bir tane jeneratör kestirdim gözüme ama. Katil tuzak muzak kuran değil değil mi? Ulan gözüme kestirdim.
bir adam geldi yanıma, inşallah patlatmaz.
Ben ellemedim zaten.
Aa, <laughs> ay bay. Korktum.
Dedim ya bir tane jeneratör kestirdim gözüme diye sen çıktın orada.
<laughs>
Hadi bismillah. Tüh, Allah cezanı versin seni.
Totem kırıyorum, arıyorum bir yandan.
Ben şu evin içindekine bir el daha atayım. Azıcık daha ilerletip sonra bir daha patlatayım.
Ben geldim ona. Aa,
Gelmeyeydin iyiydi.
hiç dokunmadım bile. <laughs>
O buraya gelmedi. Ben bir daha bu jeneratöre oturayım.
Kur kur, bu buralarda oyalanıyor.
3 kaldı. Beceri ben de yapabilirsem bir tane.
Dur geliyorum, kapı çalıyor.
Çok pis odaklandım. Hadi oğlum. Hadi lan sakın patlama. Hadi sakın patlama. La ben bir şey ya.
Ay.
Helal olsun bana ya.
Bitirdin mi?
Ha, bitirdim evin içindeki tamam.
İyi bak. 3 tane totem temizledim.
Hadi bismillah oturdum bir tanesine. Hadi oğlum çeyreğini yaptım.
Boşluk tuşuna bastığım anda durmuyor ya. Onu bir türlü yarıyı geçtim.
Helal.
Aslında bunu sen devralsan var ya 10 numara olur.
<laughs> Yapıyorum ben de bir tane şey.
Ha yapıyor mu?
Aynen. Yarıya gelmek üzereyim.
Yanıma biri geldi.
Ay.
Abi o gelene kadar bitiririm dedim ama olmadı.
Öyle yapma.
Vallahi bak. O gelene kadar dedim.
Bak direkt jeneratör başından alıveriyor.
O gelene kadar dedim bu biter ama. Neyse öbürü bitirdi en azından.
Aynen. Ona gidiyordu katil şimdi. Ben de bitirmek üzereyim, sana geleceğim hemen.
Şu bana mı geliyor? Biri bana geliyor.
Helal. Gördüm onu.
Tamam beni aldı. Abi beni bir daha nasıl düşürdü ama kendimi iyileştirirken failledim salak gibi.
Vallahi.
Ha, geldi gördü beni. Bir daha aynı ganca yastı beni bir daha.
Geliyorum. Nerede acaba katil? Hah, diğerinde. Koş.
Diğer kapıya mı?
İyileştireyim mi seni? Yani diğer kapı nerede bilmiyorum.
Diğer kapıyı bulacağız.
Ben hiç bakamadım kapılar yanınca.
Biri hemen yan tarafımızdaydı ama orada birini düşürdü. Büyük ihtimal yattı orada. Bak beni astığı ganca yastı onu da.
Ha. Diğer kapı nerede? Haritanın solunda yok. Aa, burada burada.
Aa kapı açık.
Heh. Sensin değil mi? Aynen.
He. İyileştir beni, bir iyileştir.
Aa, bıraktı.
Ne oldu? Gitti mi biri?
Onu alacaktım da bıraktı. Gel böyle.
Ay aklım çıktı.
<laughs>
<laughs> Buraya geliyor. <laughs>
Gelsene lan. Anam geliyor. Aa, baltayı sapladı bana kaçarken. Güzeldi güzel.
Aynen iyiydi.
11.000 çok aldım ama güzeldi. İyi hadi bakalım.